Ey canıma can olan yar, uzaklığı unut, sadece ellerini uzat. Zamansızlığı bırak, sadece yüreğinde kalayım. Bırakma ellerimi, taşlı olsa da yollar. Gölgen bile bana yeter. Yüzü kirli yüreğe yaralı çocuğum ben. Şefkatine al beni, göğsünde uyut ve sakın hiç bırakma, hiç bırakma. Seninle ben görmeden sevmeyi sevdim. Dokunmadan yürek sıcaklığı ile hissetmeyi hissettim. Yarım nefesimle hep seni yazıyorum. Hep seni. Yürek mürekkebi hasret kalemiyle. Her yazdığım kelimede seni yaşıyorum. Boş ver be sevgili. Suya ateşin, geceyle güneşin birbirini sevmesi gibi. İmkansız olsa da vuslat aldırma. Biliyor musun? Yağmuru dilenen kuru toprak gibi. Suya hasret seni dileniyorum. Seni dileniyorum. Ben her akşam güneş kızıllığında gelecekmişsin gibi hep seni bekliyorum. Gelecekmişsin gibi. Hep seni bekliyorum. Hep seni bekliyorum. Seni bekliyorum. Şiir Hilal Avunyalı. Yorum Nursevil Aydoğmuş.